Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle satranç videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, Susri bin dokuz yüz yetmiş dört diye biri geldi. Tamam. Şöyle C dört ile başlayalım. Bakalım ne oynayacak rakibimiz. Şimdi E altı oynadı. At, atımızı çıkalım güzelce. <clears throat> Tamam, atın çıktı. Filimize çıkmak için G üç oynayalım. Tamam, alalım. Filimizi çıkalım. Evet arkadaşlar, buraların hepsi teorik. Yani tamam, fili çıktı. Atımızı çıkabiliriz. Yani fili şuraya gelmek de mantıklı. Fili G beşe gelmek de mantıklı. Aç, at açmazı almak için. Ama ben burada E üç oynayacağım. Tamam, rok attı. Atımızı çıkalım. Şöyle güzel. Tamam, filimiz filine çıktı. Rok atalım biz de. Tamam, atın çıktı. Ben de şöyle o fili bir kovayım bakayım. Bakayım nereye gidecek. Tamam, şimdi şöyle devam edelim. Aha, fil orada. Tamam, şöyle o fili bir daha isteyeceğim. Sonra da atı buraya gelip o fili alacağım. Çünkü o fil ileride bana sıkıntı çıkartabilir ve benim filim yani daha iyi olur. Tabii bunun için bir bedel ödedim. Mesela şah kanadımdaki piyonları sürdüm. Şahım zayıfladı ama karşılığında çift fil avantajını kazandım. Bakalım ne oynayacak. Şöyle bakalım. Vezir C yedi geldi. Tamam. İlla şimdi o fili almam. Yok. Aslında fili alalım. Tamam. Alalım. Tamam. Sonra da piyanomuzu D dört oynayalım.
Filini D altıya geldi. Tamam. Bakalım bakalım ne oynasam ne oynasam. Hmm. Tamam. Tamam. Hmm. Vezirimi çıkabilirim. Ama ben E dört oynamak istiyorum. Tamam, aldı. Biz de atla aldık. Tabii ki. Tamam. Çünkü arkadaşlar eğer burada fille alsaydık o da atla alıp fil çiftimizi geri alırdı. Tamam, atla aldık. Şimdi bakalım ne yapacak. O da aldı. Tamam, biz de fille alıyoruz. Kaleye oraya geldi. Tamam. Filimizi şöyle geri çekelim. Tamam, atın oraya geldi. Hmm. Filmi çıkabilirim. Çıkalım filimizle. Tamam, o da kalesine geldi. Şimdi şuradan kalemizi gelelim. O piyonu açmazı alalım. Şimdi bakalım ne oynayacak.
Tamam, vezir oraya geldi. Piyonumuzu istedi. Tamam. Ben de vezirimi B üçe geleyim. Hem piyonumu korudum hem de B yedideki piyonu istedim. Bakalım ne oynayacak. Bakalım bakalım bakalım. Ne oynayacak? Hmm. Bakalım ne oynayacak. Kaleyi E yediye geldi. Tamam. Hmm. Bir tane A üç oynayayım. Atın oraya geldi. Bu filmi almaya çalışıyor. Galiba fil çiftimizi vermek zorunda kaldık burada. Şöyle alalım. Aha, vezir de aldı. Tamam. Oyun sonuna gidelim. Şimdi şöyle bakalım. B dört oynayalım. Bakalım ne oynayacak.
Bakalım ne oynayacak. B beş oynadı. Şimdi bu hamle arkadaşlar kötü bir hamle. Çünkü benim şimdi kalemi C altıya sokmama izin verdi. Tamam. F beş oynadı. Şimdi bu hamle arkadaşlar benim bir taktik yapmama izin veriyor. İsterseniz videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Ben burada oynayacağım hamleyi tabii ki de. Şimdi şiş yapmama izin verdi bu hamle. Neden? Çünkü bu çünkü buradayken şimdi hamle bende olsa fili gelsem F altı oynayacak. Yani olmaz. Ama şimdi F beş oynadığında piyonlar geri gidemediği için F altı oynayamıyor. Ve o yüzden de şişiyor. Aldı şimdi piyonumuzu. Şimdi burada da ben kaleyle file almak istiyorum. Veya almasam mı? Yok ya, hiç gerek yok. Fille kaleyi alalım. Orada alınca da şimdi bu piyonu alabilirim. Ama ben bu piyonu almak yok, bu piyonu alacağım. Evet. Şimdi fili geldi. Tamam. Şöyle gelelim. Tamam, kale geldi. Şöyle isteyelim bakalım o piyonu. Hı, o da onu geldi. Tamam, onu alsam.
Tamam, bunu alalım. Direkt onu aldı. Bu da bir hatalı hamle. Yok, aslında hatalı bir hamle değilmiş. Ama ben şimdi bu hamleyi mi yapmalıyım yoksa şah mı çekmeliyim? Kaleyi D yediye gelip piyonu mu istemeliyim yoksa şah mı çekmeliyim? Şu an onu düşünüyorum. Hmm. Şah çekeyim ya. Evet, şah çekelim bir tane. Onu geldi şahını oraya geldi. Tamam. Şöyle bir kalemizi D sekize gelip onun D beşteki piyonunu bir isteyelim bakalım. Bakalım ne yapacak. Bakalım ne yapacak, ne yapacak. Aha, kaleli aldı, tamam. Şimdi şahı şuraya çekelim. Bakalım şimdi ne yapacak. Kalenin piyonu istedi tabii ki de F ikideki. Şimdi kaleyi D iki gelelim. Piyonu da tutalım. Ve şimdi D beşteki piyonu istiyoruz. Tamam, fili oraya geldi. Şimdi file C üçe geldi. Tamam. Kale kale iki D beş oynayalım. Yani kale iki çarpı D beş. Tamam. Kale oraya geldi. Şimdi bu hamle kötü bir hamle galiba. Evet, bu hamle kötü bir hamle. Kaleyle kaleye aldık. Tamam. O da aldı. Şimdi kaleye buraya geliyorum. Hem B beşteki hem de F beşteki zayıf piyona basıyorum. Yani. Tamam, fili geldi. İlk bu piyonu alayım. Hem de şah çekiyorum. Bakalım şimdi ne yapacak. Onu gelince bunu da alalım. Onu aldı. Şöyle şunu şuraya gel. Onu da oraya geldi. Şimdi şahla şöyle bir gelelim. Şah olmazsa yenemeyiz bu maçı. Şöyle şahla gel.
Hmm, kaleyi buraya gelelim. Fil ne istedi şimdi? Şunu gelelim. Fil oraya gelince de şimdi şahımızla C dörde gelelim bakalım. Şimdi bu oyunu kazanmamız gerekiyor galiba. Şimdi şahı oraya geldi, tamam. Hmm, şimdi. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Kaleyi şöyle bir köşeye çekelim. Şimdi şahını C altı geldi, tamam. Şimdi şuradan bir şah çekelim. Tamam, onu gelince de hop kaleyi şuraya çekelim. Bakalım onu geldi. Şimdi şöyle bir tane şuna bir gidelim. B beşimize. Bir daha isterse bir daha kenara çekeceğim. Şimdi bakalım ne olacak rakibimiz. Rakibimiz de o kadar da güçsüz bir rakip değil yani. iki bin seviyesinde ortalama. iki bin seviyesinde. Çünkü bin dokuz yüz seksen. Yani. Şimdi burada bir tane kazanç buldum. Kaleyi şuraya bir gel. Piyonist de. Mecbur fille tutacak. Şimdi böyle bunu alalım. Sonra da şöyle şahımızla gelelim. O piyonu tamam. Şöyle bir orayı kapatalım. İlerleyemesin. Şimdi oyun sonuna geldik iyice be. Tamam. Şöyle piyonumuzu şuraya bir gelelim. Şöyle şahımıza yürüyelim. Şöyle. Ve bu oyun kazanç oldu şimdi. Ben de bunu alacağım. Şimdi şöyle bir gidelim. Bu taraftan gidelim.
Tamam. Şimdi piyonumu sürebilirim. Tamam. Şöyle piyonumuzun vezir çıktığı kareyi kontrol ettik ve vezir çıkacağız şimdi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi rakibimiz terk etti. Evet arkadaşlar, umarım bu videodan zevk almışsınızdır. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.